Baş köşeyi mi bana layık gördün? Mia yatakta yatıyor. Latte o içeride yatıyor. O kadar tatlılar. Ben ne yapacaktım buraya geldim? Makyaj yapmayacak mısın?
Ya.
Saat dört beşte çıkmamız gerekmiyor mu? İki saattir.
<laughs> Tamam bebiş, seni çok öpüyorum.
Hadi.
Sadece güzel.
Bir şey diyeceğim.
Seninkiler daha güzel.
Ama kanka cildinde şu an tedavi görüyorsun.
Siktir, tedavi görmüyorum cildimde.
Kullanabilirim.
Şunu süreceksin yüzüme zaten bak.
Gerizekalılaşma. Açılış yapmadık.
Şu çok güzel.
O ne ya? Aa, bunu bilmiyorum. Bunu kullanmadım. Mesela netle.
Netledi.
Ha, şu an netledi. İnşallah şu an netledi. Bir şey diyeceğim. Açılış yapmadım ben daha. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Cansu'nun doğum günü. Oraya gidiyoruz ve şimdi çok resmi olacağım.
<laughs>
Gerizekalı bir şey diyeceğim. Ha, ama bu bunlar iyi değil diyorlar, biliyor musun? Bunun ucunu çıkarıp kullansana.
Ne açtın? Ben onu yüzüme sürüyorum. Elimle böyle yapıyorum.
İşte zararlı.
Ne için?
Kanka pislik mikrop bulunduruyorsun gel. Gerçi çünkü.
Sikerler.
Bugün Cansu'nun...
<laughs> Kanalındaki ilk küfür falan herhalde.
Evet, gayet resmi bir kanal. Bugün Cansu'nun yakın arkadaşımın doğum günü.
En yakın arkadaşım. Bunu belirt.
Evet.
Bir daha söyle bakayım.
Ha? Ben de öyle ki.
Kimin doğum günü? <laughs>
Bugün Cansu, aslında bugün değil doğum günü kanka. Biz bugün kutluyoruz.
Evet, bugün değil.
on sekiz Aralık'ta. Bugün yirmi üç Aralık.
üç Aralık, evet.
Dışarıya çıkacağız. Şimdi Cansu'ya makyaj yapacağım. Kanka ben bayağıdır kendime bile makyaj yapmıyorum.
Senin kiminin en doğum günü? Onu bir daha bir söyler misin?
Hala orada. Ne? Ne?
Kiminin doğum günü? <laughs> Artık söyle.
Arkadaşımın.
Arkadaşının mı?
Öf, en yakın arkadaşımın doğum günü arkadaşlar.
Diloş. Kaç senelik arkadaşız biz, onu da söyle.
Çok kanka.
Biz yirmi sekiz yaşındayız. yedi yaşından beri arkadaşız, yani yirmi bir senelik arkadaşız.
Evet. Aslında yirmi, tam yirmi sekizi doldurmadı.
Çok seviyorum. Ben yirmi sekiz doldurdum.
Bir şey diyeceğim, yirmi sekizi doldurduk, yirmi dokuzumuza evet, yirmi dokuzumuza ayak bastık ve ben senden büyüğüm.
Sen Temmuz'da doldurdun salak. Evet, sen benden altı ay büyüksün.
altı ay mı büyüğüm?
Abla değil mi? beş aymış. Aman okuyayım, bütün herkes gördü beni.
yedi, yani yedinci ay doğumluyum. <laughs> İlk gözaltı şeyini sürelim. Ben ilk fondöten.
Gözaltı şey sürmüyorum ben artık. Yok yanımda da zaten.
Gerçi senin zaten gözaltın yok.
Ben artık çok az makyaj malzemesi kullanıyorum.
Kafanı bu kadar kaldırmana gerek yok ki.
Tamam, böyle durayım mı?
Evet.
Bir de beğendiremiyorum.
Bakayım buna. Ay ne bileyim böyle bir...
Güzel bir yapısı var, ben sevdim.
Ben pek... Acaba ucunu bir çıkarmayı deneyeyim mi?
Dene. İstediğin gibi yapabilirsin.
Ay kanka bütün fondöten bunun için.
Ah! O öyle bir şey bu arada. Şey.
Bunun ucunda su mu var?
Su gibi bir şey var, evet.
Şöyle bir çıkarayım. Çıkmıyor ki bir şey. Ha, çıktı çıktı tamam.
<gasps>
Ay, panik yapma. Şöyle bir sürü. Kanka bir şey diyeceğim, bu çok koyu senin tenine.
Değil.
Saçmalama, mermer gibi suratın var.
Koyu mu arkadaşlar? Hayır.
Orada şu an biz bembeyaz duruyoruz. Zaten beyaz suratın. Cansu oha, bu çok koyu.
Ya siktir git, değil. En düşük rengi, evet.
Light diyor.
Ya şu suratını kaldırma ya.
Sen rahat et diye uğraşıyorum ya.
Ama şey bir yapısı var ha, böyle kuru değil, şey gösteriyor, ıslak gösteriyor.
Değil, ıslak. Evet.
Hoş, nemli.
O yüzden ya zaten yapısı diyorum hoşuma gitti ya.
Aa güzel.
Glitter da getirdim. Bana glitter da süreceksin.
Okey de.
Kendine de sür.
Sen ilk fondöten mi sürüyorsun? Ben normalde ilk fondöten sürmüyorum.
Ha. Ben ilk bunu sürüyorum. Ne sürüyorsun sen? Gözü mü yapıyorsun ilk önce?
Gözü yapıyorum.
Sen gerçek bir make-up'ırsın.
Kanka ben bayağı da şey yapmıyorum lan, makyaj unuttum.
Ben de. Bir de MAC'in aldım geçen.
Aa iyi.
Yanımda MAC'in olan var.
MAC'in ne kadar aldı?
MAC'in seti vardı. Ruj.
Küçük mü boyu yoksa tam boy mu?
Hayır, tam boy.
Bakayım. Güzel mi ki bu?
Güzel, bayağı iyi. En çok satan rimeli zaten MAC'in.
Set halinde mi aldın bunu? Ne aldın?
Evet, yılbaşı seti vardı.
Tak istiyorsun ucunu.
Ee, şey, dudak kalemi. O şey meşhur çok satan kırmızı ruju. Ee, Rub, Ruby.
Kırmızı ruj mu? Ben hiç sevmiyorum kırmızı ruj.
Ben bugün kırmızı süreceğim.
Ha, ya kanka sen özel günde okey de normalde hiç kırmızı ruj sevmiyorum.
Normalde ben de sürmüyorum canım. Normalde abartı kaçıyor bence kırmızı ruj. I think. Ondan sonra bir de şey. Şurada bir tane glitter gibi bir şey var. Far da. Daha böyle gri, parlak gri bir şey. O bir de.
Hmm. Bu fondöten ama yazın sürülmez biliyor musun?
Ben fondöten kullanmıyorum zaten.
Ya yazın zaten fondöten kullanılmıyor da şey kullananlar için yazın sürülmez çünkü aşırı nemli böyle şey olur. Terle beraber boncuk boncuk.
Akar.
Ben bir elimi yıkayacağım kanka.
Evet. En yakın arkadaşı.
Bu da MAC'den aldığı setin içinde. Seti ne kadar aldın toplamda?
bin yedi yüz mü?
Ay iyi almışsın kanka.
Çok iyi canım, dört tane şey setler de var.
Geçen kanka bir kapatıcın var mı? Hiç yok mu?
Aa. Kullanmıyorum.
Biraz sivilcelerine sürerdik. Hiç malzemen yok ki doğru düzgün ya.
E, ben kullanmıyorum çünkü aşkım benim.
O zaman dur. Hangi renk şey istiyorsun?
Ney?
Far.
İstediğini, o kaş şeyi. Bu mu kırılmış Diloş içinde?
Hmm. Evet. Dur şuradan sileyim. Bu altın sarısı. Altın sarılı yapmayalım. Sen kıyafetinde.
Takıyı altın sarısı takacağım.
Ha tamam o zaman. O zaman şöyle yapalım. İlk bir beyaz sürelim.
O yüzden onu getirdim zaten. Maybelline The Nude.
Bir far paleti var. Ondan bir şeyler yapacağız. Çünkü hızlı hızlı hazırlanacağız. İlk şu beyazı sürüyorum. Ben her zaman ilk beyaz sürüyorum alta bir. Ondan sonra üstüne.
Baz niyetine.
Bunun beyazı da güzelmiş.
Dilruba ablam ne derse o.
Bana abla diyorsun şey.
E büyüksün ya beş ay ben de.
Bizim şarjımız bitti.
Geri geldik.
Aynen geri geldi.
Yeni gelmedik arkadaşlar, geri geldik.
Okey, şimdi gidebilirsin. <laughs> Evet, glitter kullanacaktık ama bütün glitterlarımız kurumuş meğerse.
Ve burada kaç tane glitter'ımız var yani?
Kendi kendine kendi kendine çekmiş kanka, bunun içi doluydu.
Hepsi.
Bu böyle komple doluydu, bu hale gelmiş, bakar mısın?
Evet, benimki de, benimkiler de Benimkiler de bu kadar değildi ki.
Tek bir yere çekilip erimi...
Daha fazla. Ben bu kadar glitter kullanmadım hayatımda yani zaten.
Aa!
Evde iki üç tane daha var. Muhtemelen onlar da bu şekilde.
Hepsi çöp şu an.
Çok güle güle glitters.
Ay kırmızı ruj da hiç sürmedim.
Sıçtık şimdi, nasıl süreceğiz?
Kalem kırmızı. Kanka kalem kırmızı gösteriyor MAC'in ama kırmızı değil.
Kırmızı. Rujla aynı renk aşkım.
Kanka cırt bir kır... Bak burada gözüktüğü gibi olmayacak. Ben sana şimdi yapayım gör. Sanki böyle bir tık daha pembemsi duruyor. Yani şurada gözüktüğü gibi koyu bir kırmızı değil. Kanka bak şimdi dudağındaki dudağındakiyle bu aynı renk mi?
Bir sür bakayım be.
Bak şimdi. Allah aşkına. Ay, dudağındaki pembemsi ikisini de aynı anda netlemiyor ki. Bu koyu kırmızı.
Ya bir sür kardeşim ya.
Hadi. Aa, kalemle ruj aynı renk değil. Aynı renk diye mi yolladılar sana?
Yaptım. Yolladılar ya, aldım.
Hayır, sette değil miydi?
Hı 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 hı.
Tamam, sette aynı renk diye mi satıyorlardı?
Hı hı.
Ve kalem şey farklı. Ruj daha kırmızı, kalem daha pembemsi.
Rujun rengi çok güzel.
Keşke nemlendirici sürseydik. Kaskatı dudakların.
Ehe öyle.
Ah.
<laughs>
Gülme salak.
Güldürme.
<laughs> Dudaklarını bırak, botokslu gibisin şu an. Ha bak, ruj iyiymiş. Kalemin rengi kötüymüş. Bakayım kalemde ne yazıyor?
Çok güzel.
Cherry. Bir şey diyeceğim.
Bu da Ruby Woo bu arada. Retro Matte Lipstick yedi yüz yedi numara.
Tamam, Ruby alması gerekiyormuş. Bunu Cherry almışsın. Farklılar.
Ama sette bu var. Demek ki bunun kalemi bu.
Dem Hayır, onun kalemi o değil. Aa, çünkü renk farkı sürünce çok fazla. Kalemi sevmedim ama rujun rengi güzel. Ama ben kırmızı ruj sürmem.
Rujun rengi çok güzel. Allık sürmedik. Bu.
Nerede aldın?
Bu çok sevdiğim bir allık ama bu arada.
Gel kullan. Kanka bende de var da öyle aşırı da şey yok.
Ben çok seviyorum bunu. Ama ben hep şeftali tonu kullanıyorum.
Şimdi bu allığı bu fırçayla mı sürüyorsun?
Evet. Evet. Hiçbir şey beğendiremiyorum yahu.
Gel. Bir şey diyeceğim, bu pem daha böyle şey bir allık sürseydik o zaman. Daha bronz süre sürseydik. Çünkü bu pembe kaldı, rujun kırmızı.
Bronz getirmedim.
Yemin ediyorum saçma alakasız şeyler getirmişsin. Şöyle gel.
En sevdiklerimi getirdim sadece.
En sevdiklerinin rengi birbirine uymuyor.
<laughs> Ama en sevdiklerim onlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok bu konuda.
Kafanı eğ. Hiç böyle şey de getirmemişsin.
Ne? Kon evet.
Kontür kalemi falan, burnu falan.
Çünkü ben kullanmıyorum.
Tamam da doğum günü ya.
Ne yapayım?
Sanki biz günlük hayatta kon- kontür yapıyoruz. Şimdi biraz şimdi allık pembe, rujun kırmızı, saçın turuncu.
Şu rujunun şurası aşkı biraz şey.
Allık pembe değil şeftali.
Bir tık daha burayı kaldırman gerek. Kalemle şöyle.
Tamam kaldırırım.
Şu an bembeyaz gözüküyorsun şeyden.
Kaldırırım.
Güneş şu an sana geliyor.
Şey.
İnşallah netliyordur. Benim gözüm tam görmüyor ekranda, biliyor musun?
İnanamıyorum sana.
Vallahi. Ben makyajımı yapacağım. Ama ondan önce kargom geldi. Şimdi onu bir açalım. Küçük bir kargo. Şöyle bir dönüştürücü. Yeni laptop aldım. Ona direkt U S B girişi olmuyor. Type-C girişli. O yüzden dönüştürücü almak zorundaydım. Şöyle sipariş vermiştim. Hard diskte olan hiçbir şey aktaramıyordum. O yüzden eski laptopumdakileri de yenisine alamamıştım. Şimdi onları alır eski laptopu bir sıfırlarım. İnşallah çalışır, çalışıyordur. Bakın şöyle. Şurasında da işte kart yeri de var. Kamera kartımı direkt sokabileceğim. U S B yerleri mevcut. Hatta internet için şöyle var. Neyse buna sonra bakarız. Ay hemen hızlı hızlı bir şeyler yapayım bence. Yoksa Cansu iki dakika sonra hadi diyecek bana çünkü. Şöyle hemen bir karıştırma. Çok memnunum fırçalarımdan. Nascita'nın Revelation'ın. Alalım buradan bir renk. Şu rengi ben karış geçiş rengi olarak çok seviyorum. Bu paletteki bu rengi. Böyle kahve ama böyle şeye kaçmıyor, turuncuya kaçmıyor. Tam bir geçiş rengi. Hediyeni burada mı vereyim istersin, orada mı?
Ya bana hediye mi aldın?
Ya.
Orada ver.
Ay taşıyacağız. Evet arkadaşlar, biz şimdi hazırlandık. Şöyle gösterelim. Ay gidemiyorum da koltuğumuz yok. Ay, yukarıdaki L koltuğu indirdik. Benim kanka içerideki ten çok mu belli oluyor ya?
Hayır değil Diloş.
Çok sanki turuncumsu altım.
No.
Bak şöyle bir geleyim. Tamam, şu şekildeyiz. Ben bir göstereyim. Seni de gösterelim. Doğum günü kızı. Biz kaçıyoruz. Mekana ufak birkaç bir şeyler çekmeye çalışırım, çekebilirsem.
Ben tek başımayım.
Evet, biz geldik Galata Port'a. İlk biz mi geldik?
Hı hı.
Oha, sıraya gel.
Aşkım Galata Port'un bir giriş sırası var, inanamazsın.
Şaka mı? Konser bir şey de yok. Neden böyle?
Aşkım bir şey soracağım. Artık konuş rahat olacağım o yüzden. Tamam, çok mutlu oldum.
Bakar mısınız sıraya?
Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Tamam.
Ama yanmıyor.
İyi ki doğdun Cansu. İyi ki doğdun Cansu.
İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi dilek tut.
Hepimiz hayatımızda güzel insanlarla karşılaşalım. Aramızda evli olanlar var ama yani kısmet
Olsun.
Her anlamda.
olarak değil bu. Tabii. İş, arkadaş, işte aklınıza her ne gelirse ilişki vesaire.
Amin.
Herkes çok güzel insanlarla karşılaşsın. Bol paralı, bol bereketli, bol huzurlu, bol sağlıklı.
Yani
Nice nice nice.
Amin.
Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Bir daha üflüyor ya.
Hadi
Yediyi devirdi, sekize koydu ben.
musmutlu bir aşk istiyorum kendime. Bu arkadaşlarımın benden çektikleri artık son bulsun
amin. Ah.
Amin.
istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu arkadaşlarım hep kaos gördüler. Biraz da mutluluk görsünler istiyorum. Sadece arkadaşlarım için istiyorum. Kendim için değil. Allah'ım sen biliyorsun. Amin.
Amin.
Çocuk gibi yakıp yakıp üfletiyoruz.
Yedi tam senin gibi çökmüş, farkında mısın?
Yedi çökerttim.
Yedi tam çöktüğü bir yaş oldu çünkü.
Aynen.
yirmi sekiz güzel gelsin umarım.
İnşallah, inşallah aşkım benim.
Yedileri
Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Biz dün çok eğlendik. Çok orada çekmedim. Aslında aklıma da gelmedi, bir anda sohbete muhabbete dalmışız. Ee, tam pastayı, pasta da değil, irmik helvası vardı orada, pasta yoktu. En mumu böyle koyabileceğimiz tatlı o vardı. Sütlaç falan vardı, mecburi irmik helvası söyledik. İrmik helvasına tam böyle mumları koyduk, yerleştirdik, üfleyecek. O zaman aklıma geldi ve hemen o anda böyle bir vlog aldım. Kısa bir kesit oradan koymuş olacağım zaten vloguma. Güzeldi, dün eğlendik. Güzel vakit geçirdik. Cansu'nun arkadaşlarını hep duyuyordum isim olarak falan, tanıyorum zaten hepsini. Ama ilk defa tanıştık. Birkaç arkadaşını tanıyordum ama tanıdıklarımdan gelen olmadı. Sadece bir kişi geldi. Öyle onlarla tanıştık. Sohbet muhabbet derken dün öyle geçti. Şimdi nereye gidiyorum? Şimdi Gamze'yi biliyorsunuz zaten. Şurada bir dakika. Ablam burada bir yerde olacak. Ablamı bir alalım. Heh. Gamze'ye gidiyoruz şimdi. Abla ben Ekleristan çok yakınmış biliyor musun?
Hadi ya.
Nanayı yedim yani.
<laughs> Kiloları alırsın artık.
Sürekli artık Ekleristan'dayım. Aa şeyi söyle.
Ha?
Adresi. Neyse biz şimdi Gamze'ye gidiyoruz ablamla beraber. Ablam da geldi. Şöyle. Ablam yeter, yarın gözüktü. <laughs> Ya biz makyaj falan çektik ama bu şu an mesela telefonla çekiyorum. Telefonla daha renkliyim. Kamerayla bembeyazdım.
E, kanka caminin adı neydi ya?
Makyaj falan anlaşılmadı çekerken. <laughs> Şimdi bakın.
Seviyorum ya, o yüzden teyzem gibi.
<laughs> <laughs> Gittim ablamın sevdiği Ekleristan diye bir eklerci var da oranın eklerlerini seviyoruz. Ablam dedi ki işte oranın Hindistan cevizi çok güzel. Ben de işte üç dörttür gidiyorum. Buraya şey yaptığımdan beri, beğendiğimden beri gidiyorum. Hindistan cevizi, Hindistan cevizi. Ya her gittiğim yer Hindistan cevizi kalmadı. Hindistan cevizi yok. Şubelere gidiyorum. Yok yok yok. En son bu gittiğim şubeye dedim ki kadına, Hindistan cevizi var mı? Kadın dedi ki yok dedi. Ya dedim çok mu gidiyor bu Hindistan <laughs> cevizi? Bir türlü bulamıyorum dedim. Ablam dedim çok önerdi ama dedim nereye gitsem
Ben buluyorum o bizim oradakilerde.
nereye gitsem dedim Hindistan, e sizin oradakinde de yoktu abla.
Ya aşağıdakiler.
Hindistan cevizi yok dedim ama ben böyle şey, çok mu güzel ya, hani ablamın ağız tadına güveniyorum. <laughs> Kız bana yoktu. Yok dedi, o geldiğinde çok gitme dedi. Bize gel çok gitmeyen şeyleri getir.
Gayet de güzel.
<laughs> Damak tadına edeyim ya. Rezil ettin beni.
Ya ben <clears throat> ben Hindistan cevizi sevdiğim için belki bana güzel geliyordur.
Ben sana güvenip övüyorum bir de bilmediğim. Bilmediğim bir şey bir de sana güvenip övdüm. Geldik Gamze'ye.
Hoş geldiniz.
<laughs> Sen kalk.
Çok özledim arkadaşlarımı.
<laughs> Ya eline sağlık.
Bugün bir pazar.
Niye uğraştın bu kadar?
Kanka şu ambiyansı ben de çok açıyorum. Özellikle o şömine
Dur
Çok hoşuma gidiyor.
sesini açıyorum.
hemen bir kanki şuranın bir turunu, salon turu yapayım hemen bir
O kadar dinlendirici ki.
Yap kuzum, yap.
şöyle ağacını göstereyim.
Yap.
Yap bakalım.
Nasıl istiyor?
Evet hemen.
Lambalarını da yakabilirim.
Ay kanka şu çok güzel oldu ya.
Evet, onu çok beğendim. Onu ben bir daha hiçbir yerde bulamam.
Bu çok güzel oldu.
Seneye bulamam.
Aynen bulamam.
Keşke birkaç tane daha alsaydık. Şöyle alta da ikili koy.
Ben de o şeyleri işte o
Ay bu da çok güzel. Bunu nereden aldın?
Kuzum bu kutuyla hani ben atmıştım ya hepsi buradan. Bu kutuyla birlikte geldi.
Aa toplam içinde.
Ee, he, kardan adam da vardı hatta içinde.
Onlar da çok güzelmiş.
Kardan adam.
Kardan adam nerede? Şurada kanka bak.
Bak burada kardan adamların içine çıktı.
Bunları çok böyle yan yana koymuşsun. Kardan adamı da şu tarafa falan mı koysaydın?
Şöyle kediler her gece söküyor onları
Burada büyük var ya.
Yapıyorlar
Ha, sen her
oraya.
yani.
gece, her sabah değiştiriyorsun.
Ben bir de her sabah
Her takipçi olmaz.
Şöyle uzaktan çekeyim altını da.
takıyorum. Şu çorabı arkadaşım Almanya'dan getirmiş.
Ay o da çok güzel.
En güzel güzel o da çok.
Dedim o da öyle kalsın.
Böyle aynalarda çok hoş olmuş altında.
Kedimin oyuncağı da orada. Baş, baş köşemizde.
<laughs> Kedi oyuncu.
Kız ben ondan aldım, o Zeus'un suratına bakmadı.
Benimkiler çok bazen.
Bir iki kere gitti bıraktı.
Behlül. Bayılıyor Behlül.
Yok ona.
Kuşun askerlerin var.
Evet. Fındık kıran.
Fındık kıranların. Bunlar da çok hoş olmuş. Güzel. Yeni yıl ruhunu getirmişsin.
Aynen güzel olmuş. Getirdim.
Bak Allah'ım neler açmış neler.
Arkadaşlarım geliyor. Açacağım tabii.
Ambiyans. Bu bende de var. Zaten beraber almıştık. Ha bu English Home'dan aldım.
Burada o.
Bizim küçük bu aynısı.
O şeyden Waikiki'ninki.
Aynen. Ay, Waikiki.
Bim'den şey.
Bunu beraber almıştık. Bunu da zaten bende de var.
Süngerden aldım. Ben gördüm de almadım.
Waikiki'den almıştım.
Sünger dedim.
Kokinaların da güzel olmuş buraya.
Eminönü'nden aldım hepsini.
Evet onlar çok güzel olmuş.
Eminönü çok güzeldi.
Ha?
Bim'den de payıma düşen arkadaşım.
Bakayım onu. <laughs> Çektim ben bunu şeyde, BİM'e gelenlerde.
Bim'den düşen.
Short videosu attım. Bak Eminönü'nden aldıkların.
Kalmamıştı.
Ay çok güzel ya bakın.
Mum aldım. Hani şimdi yılbaşı kalkarsa
Netliyim. Çok
Aa, evet.
sandalyelerim lacivert.
güzel.
Çok güzel olur.
Bunlar Eminönü'nden alındı.
O çok.
Bir de bayağı kalın kalınlar ha.
Bu da ay bu da çok güzel.
yetmiş beş lira.
Bu da Eminönü.
Yılbaşı konseptini kaldırınca bunları taktım.
Aynen.
İki tane mi bu da?
Evet hayatım.
Onu da koy.
Bunun altı sanki kalın gibi olacak mı?
Onu şey yaparım, keserim.
Şey yanlardan böyle
Silikonu
Var.
inceltirsin, bir şey yaparsın.
inceltirim.
Ay çok güzel. Senin bak koltuklarla şey sandalyelerle de çok güzel oluyor.
Tam şeyime uyar.
Ay çok hoşuma gitti.
Evet.
yetmiş beşten ikilisi mi?
Evet çok güzel. Bir gidemedik biz Eminönü'ne.
Tabii.
Ay hiçbir şey kanka ya.
Ya orada yiyorlar mumları.
Eminönü'ne gidemedik.
Evet işte baksana ne kadar hoş.
Şimdi de hiçbir şey bulamayız gitsek de.
Ben Mustafa'nın kuzeniyle gittim.
Hı.
Kalmamış mı?
Boş yani Eminönü şu an boş.
Hadi.
Kanka millet e, diyorum ya.
Ona da bu mumdan alacaktık.
Şeye
Aradım,
Ya
girdim ya falan girdim.
taradım, yok.
bebişe bakın bebişe.
Çok var. Hiçbir şey kalmadı.
Senin bebişler nerede?
Onlar yasaklanmışlar bir
Bebişler, e,
Tablosu burada, kendisi yok.
onu da getiririz, bekleyin.
Böyle aynadan da biz. Abla sen de selam ver hadi, gözüktün artık.
Çaylara başlayalım.
Selam. Ben zaten e, şeyde merhaba dedim ya arabada.
Tamam aşkım. Evet yarını çekmiştim doğru.
Yemeğe başlayalım hadi kızlar.
Tam da onu sen öyle çek.
Yakalandın. Anne senin resmini böyle koymuş. Mumları da yakmış. Sanki cenazesi var çocuğun. Tövbe estağfurullah, Allah korusun.
Ortam ortaya koymuş bir de fotoğraf.
Allah tüyün kadar ömür versin sana ama yani <laughs> bana diyor ki böyle olunca bir duygulandım, ağlayasım geldi. <laughs> Ay kanka ya alemsin. Mumların da çok güzel. Bunları da çok uygun almıştın değil mi? Kocaeli'nden mi almıştın?
Ha, onları oradan almış. Onlar çok güzeldi ama.
Evet Kocaeli'nden almıştı. Çok iyi. Gel. Kanka bu hangisiydi salonda olan?
Zayıfsa şans.
Zayıf.
Ne bileyim çok da zayıf değil.
Zayıf ama zayıf.
Bakayım, zayıf şans. Bak kur yapıyor size, kuyruğunu seviyor, beni seviyor.
Şans gel. Öbürü neydi? Babası mıydı ablası mıydı neydi?
O oğluydu, beydi.
Oğul Beylül nerede?
Beylül tutmaz biliyorsunuz.
Oğlun nerede Şans?
Uzun oğlu ama bunlar kilolu.
Ana gel. Gel Şans gel.
Annesi
Şans gel. Gel Şans. Şans gel. Şans gelsene. Kız bu kadar iyi geldi. Bak bana sevdiriyor. Şok oldum.
çok seviyor kızları, çok seviyor.
Hadi gel kız gel.
Ama ben o kadar geldim buraya, hiç zar zor yanına gittik. İlk defa kendi isteğiyle böyle şey yapıyor.
Biliyorsun yenileri.
İşi belli mi olur?
Aşkı orkiden de çok güzelmiş.
Belli.
Yeni mi bu yoksa sen mi açtırdın?
Ee, çok güzel.
Sanki buraya geldiğinde açtı kuzum. Yerini çok sevdi. Bu kadar açık değildi.
Hadi.
Yeri gelince açtı.
Hadi inşallah böyle şey olur.
İnşallah çürümez.
Kanka orkide çok zor bakımı ya.
Çok zor ya.
Çok zor.
Meriç şey diyor, bana soruyorsunuz diyor bu orkideleri nasıl büyütüyorum böyle hepsi çiçek açıyor.
Bayağı uğraşmak geliyor.
E, şey olunca yenisini alırım diyor, ne yapacağım? <laughs> Yenisini alacaksın, bu kadar basit diyor.
Bu kadar basit.
Gerçekten öyle bayıldım. Aşko yine masanda da yılbaşı ruhunu görüyoruz.
Evet.
<laughs> Peçetelerin de çok hoş.
Sizle açtım yılbaşımı.
Brokoli, mısır.
Kızlar bunu ben baklava yufkasıyla yapıyorum.
Ay biz hep sağlıklı yeriz biliyorsun.
Baklava
Çok.
Ah görüyorsunuz brokoli, mısır.
yufkasıyla güzel oluyor.
Şunları görmeyelim.
Çok, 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 çok. Bir de sonrasını göstereyim.
<laughs> Aynen, sonra kahve yanına yediklerimiz.
Kahve yanı.
E kahve şekersiz ya, o yüzden biz ele eşitlesin diye.
<laughs> Aynen öyle. Al canım benim.
Sağ ol aşkım, sağ ol. Neyse kanka biz şey yaptık mı? Kadir dedi ki bir bok kokusu. Ay çok iyi. Kadir dedi ki bir bok kokusu geliyor. Dedi ki ne bok kokusu sabahtan. <laughs> Cansu da girdi dedi mağazaya mağazaya diyor ki burası kedi boku kokuyor. Saçmalama. Ama bana koku geliyor, ben hala es hani hayvan kokusu diyor ama ben hala es sürdürmüyorum. Diyorum ki ne kedi boku, saçmalamayın, bok bok yok ama ben alttan bunu bok.
Ay Dilruba, Allah seni çok yaşatsın.
Kanka Kadir dedi ki al. Sonra ben böyle yaptım, durdum. Lan dedim ben bah- ben bahçede gezdim, yerlere bakmadım, kesin dedim köpek bokuna bastım.
Evet.
Ya bunu şimdi mi ama son anı mı akıl ediyorsun?
Ay ya.
Abla arabaya bindi.
Başta niye aklına gelmedi?
Arabaya binince klima alttan sıcak vuruyor. O bok kokusu alttan bana
Ay.
Manyak.
alttan bana geldi.
Ay.
Meğersem ayakkabım kaldı. Ben hala bak hayvanlara bok sürdüm yok. Ben yapıyorum. Bok değil ki o çamur yapıyor. Kadir diyor ki sus Allah aşkına ne bok değil diyor. Arabadan indik. Abla bu bok kokusuyla.
Ay.
Ben bütün gün o bok kokusuyla gezdim. Cansu'ya dedim ki Cansu dedim.
Ay.
O bok kokusu benden geliyor. <laughs> Kedi boku değil o köpeğin boku dedim.
Ay kanka ne ya, bizim de Hakan'ın başına gelmişti.
Bu kadar mı?
İş yerinde işte o da o da kedilere mama veriyordu iş yerinde, tamam mı? Dışarıya çıkmış, o da bir tane artık köpek bokuna mı basmış, neyine basmış.
Köpek boku ya.
Kanka neyse ayakkabılığı açıyorum.
Vıcık vıcıktı zaten.
Ayakkabılıktan bir bok kokusu. Ama nasıl kokuyor buram buram.
Ay.
Neyse baktım ayakkabıdan geliyor.
Attınız mı ayakkabıyı? Ne yapacağım o ayakkabıyı?
Atar kız o röpte şambura atmış.
Hayır temizledim. Temizledim kanka.
He, iyi bari.
Temizledim. Ayakkabı yepyeni ayakkabıyı nasıl atayım?
İyi pis.
Neyse ben bunu kanka ama temizledim temizledim. Koku gitmiyor. Balkona koyuyorum, havalandırıyorum.
Ay.
Günlerce balkonda kaldı. Ve Hakan o ayakkabıyla iki üç gün işe gitti.
Ay.
Hakan da diyor ki ben, <laughs> ben diyor bana diyor bir yerden bok kokusu geliyor ama nereden diyor. Çocuk
Ulan
Ay.
iki gün boyunca o ayakkabıyla gezdi. Düşünsene iş arkadaşları demiştir Hakan'dan bok kokusu geliyor.
Boklu, e, boklu altına yaptı ben.
Ama yine ertesi gün işe gider dersin ki ya başıma böyle bir şey gelmiş, günlerde bok kokuyorum da dalga geçersin. Lan kız Danimarka'dan gelmiş, ben kızı bir daha nerede göreceğim hayatımda?
Sen bir daha nerede göreceğim mi diyeceğim.
Diyeceğim ki aa ben de o gün bok yapışmış bok kokuyordum, niye demedin?
Kız kafayı yemiştir
Ay
Yanımda
kokudan.
evet.
oturuyordu
Ay
Kıza bak kokuya bak demiştir.
Ben giyinmişim, deri etekler, tüylü üstler.
Önceden nasıl fark etmedin?
Ayağın da mı kaymadı?
Kanka topuklu ya.
Bas şey o içe tabii içlere girdi demek ki.
Çimin arasından iç tarafına yapışmış. Top, bu altlara değil.
Ay.
Yamuk yumuk basmışım ben, çimlerin arasına girmiş çıkmış. O tam böyle yükselti yerine yapıştı. Ne güldük ya.
Ay.
Kanka tabakların Portland'tı değil mi?
Ne Portland?
Çok güzel takım şu şekilde bakın.
Eve alamadığım hayvanları eşya olarak alıyorum.
Tersini gösterebileceğim ama. Aynen aynen.
<laughs> Fildi, ayıydı, şeydi.
Bunu da şey.
Bak sende de morlusu. Ay morlusu da çok güzel. Renk tonu çok güzel.
Eve aladı, alamadığımız hayvanlar.
Eline sağlık aşkım. Şimdi şu tatlını bir deneyelim.
Afiyet olsun, kesenize bereket.
Bu da Ekleristan'dan lotuslu ve tiramisu'lu seviyoruz biz.
Tiramisu çok güzel oluyor ama.
Evet.